Oy. Ay Celal ya ne iyi ettik de geldik ya. Vallahi gözüm gönlüm açıldı be.
<laughs> İyi ki gelmişiz o zaman.
Aman Perihan, sen baş başa yemekleri seversin ama demek bunu da beğendin ha?
Anne, bulduğun her fırsatta niye bana laf sokuyorsun ya?
Hı.
Yani beni mutlu görmeye tahammül edemiyor musun? Bak düşmanın mıyım ben senin? Hayır öyleysem hani ona göre davranayım.
Ya hanımlar Allah aşkına başlamayın yine ya. Ya bak kafa dinlemeye geldik buraya ama yok yeter.
Sürekli bıt bıt bıt.
Babiş! Kilimi nereye sereyim ben?
Ne bileyim kızım bak işte neresi uygun görüyorsan oraya sar. Ya kafana göre işte. Demir, damat. Ya hadi şu mangalı çıkar da bir önce yakın ya.
Hadi.
Mangalı nereye koyduk? Ee, koymuştum. Yolda mı düşürdük acaba?
Ne oldu enişte?
Mangalla etleri nereye koyduk? Yani burada değil mi? Arabada bir şey kalmadı. Arabada da bir şey kalmadı. Ee, mangalla etler? Galiba koymamışım.
E yok mu? Baba. Galiba eniştem mangal ve etleri bahçeden unuttu. Değil mi?
Nasıl ya? Bagaja koymadım oğlum sen.
Koydum baba kesin galiba.
Nasıl? Uçmadı ya lan bu mangal.
Ay tamam ya olabilir unutabilir büyütmeyelim Celal.
Ne demek olabilir ya? Mangal yakmaya geldiğimiz zaman mangal unutulur mu ya? Ne yapacağız şimdi?
Ya Celal yakmayı verelim ne olacak?
Allah Allah öyle saçma şey mi olur ya? Mangalsız piknik mi olur? Demir oğlum hadi atla arabaya da git aşağılardan bir yerden böyle iki parça bir şey bul getir hadi.
Baba öyle bilmediğimiz eti nasıl yiyeceğiz ya? Öyle bir şey var mı? Ayrıca şimdi bahçede kalanlar ne olacak? Bozulsun mu? Bozulsun mu ya? Ben çocukları arayayım şimdi onlar hemen iki dakika getirsin. Vallahi bir şey olmaz.
Evet evet abim haklı baba. Ateşi arayalım getirsin. Yasemin de olur.
Aman aman o mendeburları aramayın. Gelirler sonra gitmek bilmezler buradan.
Tamam arayalım geliyor.
Ya oğlum ne gereği var? Şuradan gidersin iki parça bir şey. Ana.
Ne oldu?
Aa.
Aa.
Ya hayırdır kayınço, arama tuşu yerine ışınlanma tuşuna mı bastın?
E, mangallı etleri unutmuşsunuz da biraz.
Tövbe tövbe.
Ha, alayım ben onu.
Al abi al. Unutmamışızdır belki. Hadi. Heh. Bismillah aynen. Evet hadi hadi.
Heh, bilerek yapmış.
Neyi? Kim yapmış?
Hiç.
Hadi verdiniz siz gidin artık.
Aa, an...
Aa.
Gidelim değil mi?
E gidin gidin.
Anne ayıp ama ya.
Tamam çocuklar, hadi siz de işinizin başına dönün. Eksik kalmayın. Sağ olun hadi.
Aa.
Celal sen de mi?
Evet babacığım, buraya kadar gelmişler. Ayıp. Aman tabii canım, gitsinler. Gidin gidin.
Hı hı. Peki siz bizi nasıl buldunuz?
Şöyle, e, <laughs> biz e, Yasemin'le konuştuk, dedik ki sürpriz yapalım. O yüzden Ayşen bize konum attı, yani Yasemin'e. Ama sonra dedik ki biz bu aileyi çok boğduk, çok sık boğaz ettik, biraz rahat bırakalım. Sonra bir baktık mangalları unutmuşsunuz. Dedik ki götürelim bari, ayıp olmasın o kadar. Ne yapacaklar mangalsız?
Olmaz.
Ama anladığım kadarıyla bizim, değil mi?
Yürüyelim. Güle güle canlar.
Hadi.
Hop. Güle güle.
Ya olmaz. Olmaz canım, gelin oturun şöyle.
Ya baba. Mangal kokmuştur şimdi öyle gitti. Lan oğlum mangalı yakmadık ki koksun. Ayrıca biz bugün ailecek buradayız. Ailecek.
Gördün değil mi Saadet'i?
Hı, ama bu yanına kalmaz.
Celal amca da öyle dedi ama sen merak etme şimdi kesin vazgeçecek o birazdan.
Bence de dayanamayıp çağırır canım.
Tabii canım. Yufka yüreklidir o. Ama sanki artık çağırması lazım gibi değil mi?
Çağırmıyor ama neden çağırmıyor?
Çağırmadı.
Geri mi döneceğiz şimdi biz?
Of. Yasemin.
Hı.
Hiçbir kuvvet beni buradan geri döndüremez.
E ne yapacağız akıl küpü söyle.
E ne yapacağız Yasemin? Bozuk arabayla eve dönecek halimiz yok.
Hı?
Araba diyorum bozuk ya.
Araba mı bozuldu? Ha. Tamam.
Yürü.
Aferin lan.
Senin elin bayağı ağır ya.
Ee.
Ay! Ne yapıyorsun Şüphem?
Sivri sivri.
Ha. Ay. Aa, yine geldiler arkadaş. Sivrisinek gibiler resmen.
Ya ben acaba farkına varmadan bunların amcaoğullarını, dayıoğullarını falan öldürdüğümde bana kan davası mı güdüyorlar?
Aşkım ne saçma salak konuşuyorsun sen öyle ya.
Ne bileyim kan kaybediyorum ondan herhalde.
Oksijen çarptı oksijen.
Biz şey için gelmiştik. Ee, bizim arabada arıza çıktı da aküden dolayı çalışmıyor. Sizin arabadan takviye alalım diyecektik Demir.
Yok bizde ara kablo yok. Zaten bizim ara kablo hani sizin akü falan bizim olmaz öyle öyle olur mu ya?
Olmaz diyorsun ha? Tüh.
E ne olacak şimdi?
Servis arayın gelsinler yavrum.
İyi de servis buraya gelene kadar çok zaman geçer Celal amca. Ne yapsak o zaman?
O zaman biz en iyisi buradan böyle başlayalım yürümeye ana yola doğru.
Ha, şu, ama uzak ama...
Ay olur mu canım, ne yürümesi? Hadi geçin, geçin oturun.
Perihan, ondan sonra ailece baş başa kalamıyoruz diyorsun ama.
Allah aşkına, dün gece baş başa kaldık da ne oldu Celal?
Çok iyi.
Geçin.
E iyi, tamam. Madem o zaman kırmayalım biz de şimdi Perihan ablayı.
Yeter!
Evladım ne oluyor? Sprey miprey sık şu vücuduna ya. Bütün sinekler seni mi buluyor?
Ne bileyim baba, herhalde yoğun bakımda bir hastaları var da kan grupları bana uyuyor.
Acaba sen de benim haberim olmadan I Q'nu aldırmış olabilir misin?
Tamam Celal, tamam uzatmayalım hadi.
Ee, madem gitmiyorsunuz, Ayşen'le artık Yasemin Hanımcığım siz çalışırsınız bugün. Çünkü ben yoruldum her şeye koşturmaktan. Ne o ya? Her yerde ben, her yerde ben. Yeter yani. Ben de sonuçta bir ananın evladıyım.
Sen niye bu kadar yükseldin ya? Tamam, tamam biz Ayşen'le hallederiz. Sen dinlen.
Siz de ben keyif yapıyorum.
O zaman mangalda ateş yaksın. <laughs> Nasıl espri?
Ya işin ustasını nasıl da taktiğe buluyorsun? Çok iyiyimdir bu konuda.
Ben de yakarım.
Yalnız burada hizmetkarınız yok ha. Herkes kendi işini kendi görecek ona göre.
Tamam Süheyla, tamam.
Çocuklar bak mis gibi mantar topladım. Bunları da pişirirsiniz mangalda, çok güzel olur.
Ben bir bakayım onlara, zehirli olmasın.
Ha, o zaman siz de kına yakarsınız. Ben bir bakayım ona diyor. Sanki çok anlayacak da.
Ay tövbe tövbe. Dağda bayırda toplanan her mantar yenmez. O yüzden söylüyorum Saadet Hanım teyze ya.
Evladım, kırk yıldır topladığım mantarlar bunlar benim. Şimdi mi zehirleyecek? Ben eskiden mal güderken bunları azık yapardım, azık. Ama sen azıktan mazıktan ne anlayacaksın? Otur hadi otur.
Açız aç aç hadi ama hadi abi bir şeyler yapın.
Oh! Bak kızım da aç. Hadi pişirin şunları.
Ya gerçek aşksan?